I have a couple of interesting, we have a few clips that we're just going to put up. We could turn the lights a little bit lower. I think you'll find them interesting. And then we'll answer some questions. I'll ask you some questions because you're so guilty, but forget it. But most importantly, we're going to get back onto the reason we're here, which is the success we're having, okay? Please, you could put it on. Thank you.
İki arkadaş varmış. Bunlardan birisi zengin, diğeri ise fakirmiş. Beraber bir yolculuğa çıkmışlar. Bir mola yerinde fakir olan bir ağacın altında uyumuş. Bir süre uyuduktan sonra zengin arkadaşı onu uyandırmış. Kalk, hadi kalk gidelim demiş. Fakat fakir buna çok kızmış ve haykırmış. Niye beni uyandırdın? Oysa ne kadar güzel bir rüya görüyordum demiş. Arkadaşı ne görüyordun diye sorunca fakir olan demiş ki rüyamda öyle zengindim, öyle zengindim ki paramın, pulumun haddi hesabı yoktu demiş. Ama sen uyandırınca bütün param, pulum hepsi kayboldu demiş. Zengin olan gülümsemiş. Uyanınca yok olan zenginliği ne yapacaksın demiş. Serveti ne yapacaksın? Fakir olan bozulmuş buna ve sormuş karşıdaki arkadaşına. Sen şu anda zenginsin değil mi? Evet. Peki öldüğünde bu zenginliğin ne olacak? Senin için bir anlamı kalacak mı? Arkadaşı düşünmeden cevap vermiş. Hayır, hiçbir anlamı kalmayacak. Fakir olan demiş ki, fakirin serveti gözünü açınca, zenginin serveti ise gözünü kapatınca kayboluyor. Arada bir fark yok. Bunlardan hangisi gerçek zenginlik? Hazreti Mevlana servetin hakikisini ve sahtesini ne kadar da güzel ayırmış. Dünya hayatı bir rüyadan ibarettir. Dünyada servet sahibi olabilmek, rüyada define bulmaya benzer. Dünyada mal nesilden nesile aktarılır, yine dünyada kalır. Esas meziyet malı kullanmayı bilip ahirete sermaye yapabilmektir. Sevgiyle kalın.
So we could give you hundreds of clips like that from governors, including Democratic or Democrat, as I call them, governors, which is actually the correct term. We could give you hundreds of clips just like that. We have them. We didn't want this to go on too long, but I just want to say it's very sad.